Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir canlarım. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Evet arkadaşlar, bugün videoyu Enes'imle açmak istedim. Enes'im öğrendiği bir sazın neydi o? Öğrendi. Leylim Ley'i çalacak size. Hangisini çalarsın?
Bir de onun da var.
Hadi.
Hepsi var.
<clears throat> Yani böyle az az çal, kafa şişirmeden.
Kesik çayır biçilir mi? Su ağır su içilir mi? Bana yerden geçti derler, seven yerden geçilir mi? Aman desinler desinler, şeker yesinler. Şu oğlan şu kıza yanmış desinler. Aman ben yandım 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 yandım. Ellerim memleketinde alendim kaldım. Ankara'nın tren yolu, kaha doğru kaha eğri. Canım benim Anadolu, geçeyim mi senden gayrı?
Evet arkadaşlar, az bir öz olsun az olsun Enes'imden öğrendiği şarkıları söyledi hem de çaldı arkadaşlar. İnşallah başarıların devamı gelir Enes'cim, tamam mı annem? Sen çala dur. Evet arkadaşlar, zobamızı da götürdük kuvasını Kemal. Gamber'le ikisi yatak odasıyla ya oturma odasının kuvasını dolduracaklar. Bir de Hümeyra'ya bak. Hümeyra da bugün gezmeler dedi. Şunu al annem şeyin tezgahın üstüne.
Ne ya?
Evet arkadaşlar, ben de şöyle melemen yaptım. Telefonum niye böyle oluyor? Ben böyle olduğumu sevmem ki. Bir de çorbamız açılmış. Köfteli çorba yaptım arkadaşlar. Ama suyunu çekmiş. Birazcık su içsek bari.
Ne oldu şey?
Sen ne yaptın ya Hümeyra'cığım?
Ben de ne yaptım valla?
Bugün gezmelerdeydin maşallah.
Enes halı sahaya koydum arkadaşlar. Oradan da teyzem geldi dedi. Teyzemin yanına gittim.
Ne yapıyordu?
Rabia yengem şey battaniye örüyormuşmuş da o da. Ona da bakın dedim.
He.
Ondan sonra öyle bir kahve içtim.
<coughs> Bak nasıl acı biber.
Gelirken de anneannemi aldım geldim.
He, ne mi? Anneannen iyi durmuş vallahi o saate kadar.
Bir Saat 4'te aradılar da ben 5'te gittim.
Ha ne mi? Diyeydim ben misafirlikteyim. Biraz bekle anneanne diye.
Öyle ondan sonra da.
Evet arkadaşlar, Kemal da çaydanlık almış. Çaydanlığımız iyi değildi. İyi değildi derken yani akıtıyordu ya.
Bizimki gibi almış.
Sizinkinden almış. Sizinki akıtmıyor ne Meyra?
Ama bunlar da He.
Akıtıyor mu? Adam demiş.
İpi küçük olduğu için.
Yo büyük ama ipi de bayağı.
Ondan değil, şurası küçük.
Ha.
Aynı mesafeli görmüyor musun? Ne alakası var?
Ne bileyim ben vallahi.
Şunu öyle döndürdüğünde aynı şeye geliyor. Buradan da sızdırır, buradan yani buradan sızdırmaz.
Bakalım bakalım bir çay demleyelim de.
Çok demlemeyeceksin ya bununkini. Biraz şöyle az demleyeceksin.
Yok ya, alakası yok da bakalım bakalım.
Bizimki de öyle yani.
Hele aynı çaydanlık.
Aynı çaydan. Benimki biraz küçüğü.
O da kaç almış biliyor musun? 800 milyon almış. Allah'ım bir çaydanlık 800 milyon olursa arkadaşlar.
Ama iyi büyümüş sizinkinin altına.
He.
Babam sever.
Aynı gı. Aynı bence sizinki. Ha evet, sizinki küçük, sizin öbürü büyük.
Diğeri büyük.
He, diğeri büyük. O çaydanlığı şey gönderdi ne Rukiye ablam büyük olanı.
Büyük olan değil.
He.
Onu Rukiye teyzem onu.
Küçüğü biz aldık. Büyüğü Rukiye teyzen gönderdi.
Evet.
He he he. Evet öyle. Ben biliyorum. Çünkü bundan biz aldık. Evet arkadaşlar işte öyle ya.
Ha he he aynen.
Evimin şişi geldi direğe.
Arkadaşlar,
<laughs>
Ağamızın direği.
Evimizin direği, gözümüzün bebeğine Mira.
Sobalar doldu.
Elini daha orada havlu orada buna değil.
Yok havlu şey ya.
Tövbe estağfurullah.
Yaş ya o.
<laughs> Yok lan ne yaşı la? Elin yaşını aldı mı tamam.
Bunu mu diyorsun?
He.
Ama ben onu diyorum anladım.
O havlu mu?
Çaydanlığı göster.
Gösterdim de Hümeyra o da akıtır diyor.
Bizimkiyle aynısı baba.
Yok kızım akıdır o.
Bizimki sadece küçük.
Akıdır olur mu Meyra akıdır.
Baba şuradan akıtıyor.
Adam akıdır hemen getirdi.
Tamam hemen götür o zaman adam evine.
Hani akıdır hemen getirdi. Bunun şeysini diyor.
Ben alta koydum onu kullanmaz.
Niye? Niye kullanaydın?
Kapağını mı? Onun kapağı var değil mi?
He, altta böyle koyuyorum.
Kapağı var. Hani şeyli şey, pompanın kafası gibi şeysi var üstünde.
He.
Bastın mı ya duman mı çıkıyor ki oradan da?
Taşmasın diye. Hava alması için.
Taşmasın.
Kalktı koy şittin gidin soğutmuyor koya.
Bizimkinde de var ya.
He. İlkin Gamber bir baktı niye çıkarttın anne dedi. İyi ne yaptın ya sen hayat? Nasılsın ya? Özlemişsin mi köyü?
Ne diyorum? Koyma koyma ne özleyeceğim ben ya koy ne?
Manı. İşte öyle değil mi or gözlerinde?
Kaç kere gittim koya kız? Koyu özleyip koyacağım.
Koy diye burayı diyorum ya. Koyunu özledin mi diyor.
Evimi özledim ben koyu özlemem ki.
Manı.
Koyu özlesem koya giderim. Kaç kere koydum koyu?
Ne alakası var? Koy başka, koy başka. Sen çarşıya diyeceksin.
Yanıma gitmedim ben.
Çarşıya demedim ki ben. Ben çarşıyı mı özledin dedim sana.
Koya dedim.
Koyumuzu özledin mi dedim.
Tamam koya dedim. Ben koya gelmedim ki. Ben eve geldim.
Aman. <coughs> İyi hadi bak.
Bak. Allah kaybetme.
Acıymış bir biber acıymış zehir gibi.
O biber zehir o. Çok acıdı o.
Vallahi, vallahi dur.
Onu tohumundan bulsak da ekseydik. Acayip bibermiş o.
Aman Kemal sen karışma benim biberime neyim.
Aman artık biberine.
Seninle kim uğraşacak?
Şey gibi gider.
Kim idi ki ya? Sanki kendi yapacağımış gibi ekti ekti de ha Kezban yengem idi. Kemal sanki o kadar koca bahçeyi ektin diyor. Geçen geldi dediydim ya. Kezban yengem idi.
Ektim ekmedim mi?
Hiç de iş görmedi. Hep bana gösterdi Kezban yenge ettim.
Yalnız yani pisliğini de sen ayıtlayacağım vallahi.
Gülüyor.
Hepsini ayıtlayacağım o pislikleri.
Ama tüh.
Evet.
Bir onu daha ayıklamasan zaten biberini biçtim domatesini attım.
Ne?
Neyi kaldı da?
De oradan abi başlayacak komple yolup geleceğiz.
Kenarı kıyı köşesi kaldı.
Elimize eldiveni giyeceğiz, komple temizleyeceğiz orayı.
He, ellerinden bir öpsün.
Tertemiz bir. Oradan başlayacağım, bu yana doğru yolup toplayıp geleceğim. Ondan sonra mutlu varsa yatacağım, yakayacağım.
Evet vallahi öyle olsun. Yapılacak bir şey yok. Abim bir şey almış tereyağı herhalde sever. Onu da yıkayayım bari de.
O tere yeri ya, tere sever, o tere alır zaten.
He. Yıkayayım bari de sızsın o gelene kadar.
Tere de tere, tere de tere, tere de tere deyip duruyor.
Hümüş yıkasan mı getirsen de olmaz mı? Ya sen tut ben yıkayayım. Tut sen şunu. Babanla iki sohbet edin.
Anladın?
Ne sohbet edecek ki baba?
Kızım ne sohbet edecekmiş?
Ya ne sohbeti? Mutfakta sohbet ne yapayım?
Nasılsın baba?
İyiyim kızım.
Allah Allah.
Hatır soranlara çok olsun kızım.
<laughs>
Sana dalga geçtirdik şimdi ha.
Konuşuyorsunuz diye.
Önlüğüne.
Evet arkadaşlar bu arada bunu da Vesile bacım getirdiydi.
Doğru.
Bugün takım dedim ya penyelerim hep acı, acı ediyor. Bir de yeni penye giydim, acı penye giydim ya acı acı olmasın anam öldürür ya dersin. O yüzden de önlüğümü giyeyim hem de ıslanmaz, yağmaz, sıçramaz. O yüzden taktım.
Hadi size iyi sohbette. Benim sohbetim bu kadar.
Aman. Senin sohbetin batsın.
Dur kızım efendim gördüm. Dur bir de oradan şey al.
Nasıl güzel ya.
Ekmeğin içine koy da ye. Bu biraz acı olur da.
Amcam mı geldik?
Bilmiyorum. Geldi abim bir pekmez almış. Ondan sonra canım bıraktı gitti. Nereye gitti onu da bilmiyorum.
Köye gitmiştir ki.
Rabia yengem başlamışlar battaniye.
He, onun varmışmış zaten şeysi de örülüyormuşmuş. Geri sökmüş onu.
Ne? Battaniye mi örülüymüşmüş?
Yo, başka bir şey örüyormuşmuş onunla. <clears throat>
Ana teyzeme ne demiş ya doktor Meyra?
Allah teyzem ameliyatlık demişler ya.
Ya ne kadar üzülüyor bacım. Korkuyor yani. Da korkmanın da ecele faydası yok. Mecbur olacak çünkü ayaklarından çok rahatsız. Neyse arkadaşlar yemek hazırlarken görüşürüz. Evet arkadaşlar, Nafis abim geldi. Şimdi birazdan da Yusuf gelecek. Gamber almaya gitti Yusuf'u. Meyra da yumurtalarını kırıyor. <laughs> Meyra çok ciddi duruyor.
Hı.
Öyle bir ciddi ki arkadaşlar.
Yeter mi?
Hepsi hep kırık, bir sürü yükü ya. Şimdi Hanife teyzem var bir tane izleyicilerimiz. Sevla Hanım siz melemene yumurtayı çok kırıyorsunuz diyor da. Evet arkadaşlar biz çok kırıyor ama aile olarak çok.
Ne?
Melemen yapıyor da Hümeyra.
Dur anne ben.
He.
Onda yumurtayı diyor çok kırıyorsunuz diyor izleyicilerimiz.
Ya Allah bismillah.
Tövbe estağfurullah. Dur Enes dur, karıştıracak lan beni. Tamam canım durun.
Ne daha ben önlüğüm batar.
Gördün mü işte çaydanlığımızı?
Ne?
Önlüğüm.
İşte çaydanlık.
Önlük mü? Penyem şey acı olmasın diye Yusuf.
Ne?
Çaydanlığımızı gördün mü?
Hı? Ne?
Hı.
Çaydanlığın hangisi o?
Bir karıştırsaydın Ümmüş. Aynısı da şey çok ak diyor ya, dur Gamber.
He. Hangisi çok az?
Şu eski olan var ya Hümeyra, bu da akıdır diyor.
Yok kız niye akıtsın da? Sen akıtın. Yok bu da akıtır. Bunlar çaydanlık değil ki. Nasıl çaydanlığıymış
Enişteminkinden olacak.
Niye la?
Kara çaydanlık.
İbi yer dedi onunla.
Ümmüş tuzu da çok atmışsın gibi. Altında tuzu görüyor musun? Ha karıştır bari de karışsın.
Tuz mu da bu?
Ne bileyim ben ne ya? Daha hepsi de gelip bakıyorlar ha.
Ne yiyorsun da şoşurtuyorsun?
Kamber var ya.
Hani hani?
Kafandan göstermiyor ki. Çekil de biz de görelim. Ha, dağıldı. Tabanına çökmüşmüş. Bu telefon niye böyle oluyor ya? Ne Gamber Yusuf?
Yani çekiyor ya.
Ama niye kararıyor?
Gitmiş kalan.
Allah Allah.
Ne ölecek abi? Her şey var o telefonun.
Bir şey mi oluyor?
Bu koyun indirili. Hafızası dolu oldu mu öyle olur.
Bir silseniz havzasını.
Yok la, alakası yok ki. Enes'in hepsini sildi yok.
Hiçbir şey yok ya.
Hiçbir şey yok mu? O zaman tamir edecek.
Allah Allah. 2 gündür böyle yapıyor. Hadi girin de oturun siz. Soframızı nem götürün. Gamber kapluğun üstünde çıktım oraya koyduydum.
Nereye oturacak? Buna?
Evimize. Yok la, hep beraber yiyecek. Onlar da şey. Ha, Yusuf ya. Uzun olduğundan videomuza da sığışmıyor Yusuf.
Gidelim abla gel. Buradan kaçalım.
Evet arkadaşlar.
Ne?
Çöreğimizi ısıtıyorlar. Çörek ısınmadı mı daha Yusuf? Nasıl ısınmadıysa.
Isınıyor da eniştem sanki pişiriyor.
Don. <laughs>
Çıkartıyor bir daha koyuyor. Ters düz.
İyi ısınsın diye yer. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz böyle olsun. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın canlarım.
Allah'a emanet olun ablam. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.